Merhaba, benim adım Okan. Bu kütükleri tıra yüklüyorum.
Okan orada ne yapıyor? Merhaba Okan. Sana yardım edebilir miyim?
Merhaba Johny. Bu iş tırlar için, traktörlere göre değil.
Traktör olmak çok sıkıcı.
Her arabanın kendine göre bir işi vardır. Artık gidebilirsin tır.
<gasps> Bu ne kadar büyük bir tır böyle. Ben de büyüyünce böyle güçlü ve kocaman olmak istiyorum.
Sen de büyüyünce kocaman ve çok güçlü olacaksın Johny. <gasps> Bak Johny, kim geliyor? Bu bir polis arabası.
Ben de böyle sirenler istiyorum.
<laughs> Johny, traktörlerin sirene ihtiyacı yoktur. Hadi şimdi gidip polis arabasının nereye gittiğine bir bakalım. Bak Johny, polis arabası yangın yerine gelmiş.
Yangını söndürmek için hemen bir şeyler yapmalıyız.
Acele etme Johny. Bak kim geliyor?
Ne kadar büyük bir merdiven. Ben de böyle büyük bir merdiven istiyorum.
<laughs> Johny, traktörlerin merdivene ihtiyacı yoktur. Bak Johny, itfaiye arabası yangını nasıl söndürecek?
Yangın sönmeye başladı. İtfaiye arabası yangını söndürdü.
Ne kadar büyük bir hortum. Ben de böyle büyük bir hortum istiyorum.
<laughs> Johny, traktörlerin hortuma ihtiyacı yoktur.
Traktör olmak çok sıkıcı.
Benim bir fikrim var. Bu bir kasa. Traktörler kasalarında bu ağır yükleri taşıyabilirler.
Evet, ben bunu yapabilirim.
Aferin Johny, başardın.
<laughs> Yaşasın. Artık ben de insanlara yardım ediyorum. <laughs> Teşekkürler Okan. Traktör olmak çok eğlenceliymiş.
Johny mutlu olduğu için ben de çok mutluyum. Peki sen hangi arabayı daha çok seviyorsun? Ben büyük arabaları çok seviyorum. Güle güle.